Merhabalar, bu benim ilk videom. Bazen bazı şeyleri yapmak için mükemmel olmayı bekleriz. Ben de ilk videomu yapmak için mükemmel olmayı bekledim. Edit öğrenmeyi bekledim. İngilizce öğrenmeyi bekledim. Daha birçok şey öğrenmeyi bekledim fakat şunu fark ettim. İlk videomu yapmak için ne kadar çok beklersem bekleyeyim mükemmel olamıyorum. Her zaman kendimde kusur buluyorum. Ve bir metin yazmadan, herhangi bir şey yazmadan, gerginken bir video yapmak istedim. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü hayatımda çoğu şeyde böyleyim. Başlamak istemiyorum çünkü başarısız olmaktan korkuyorum. Başlamak için kendimi yeterince iyi görmüyorum. Ve bu huyumu yenmek istiyorum. Belki yavaş yavaş yenebilirim. Yenersem gerçekten mutlu olacağım. Bu kanalda oluşturacağım içerikler genel olarak benim ilgi alanlarımdan oluşacak. Neler olur? Felsefe olur, eleştiri olur. Eleştiri kişiye özel olur mu bilmiyorum. İlla ki olur ama genel olarak ee, tek kişi üzerinden değil de bir olgu üzerinden, genel bir olay üzerinden eleştiri yaparım. Umarım videoyu izlediğiniz için mutlusunuzdur. Öyle uzun bir video olmayacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.